Bugün agcraft oynuyoruz. Can 4. bölümde. Ay, ben 4.
Bir.
bölümdeyim. Can 1. bölümde. Can neden 1.
Aynen.
bölüme geçtiğini açıkla. Arkadaşlar öğrensin.
Çünkü arkadaşlar yeni bir seriye başlamak için. Kerem Oyun TR!
Abi
Yeniden Kerem Oyun TR.
ben onu kesmiştim ya.
Onunla aynı bir server'e girelim.
Arkadaşlar bir de ben Kerem Oyun TR'yi kesmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz.
Ne haber Kerem Oyun TR?
Kerem Oyun TR'den daha proyum. <laughs>
Kerem Oyun TR nasılsın abi?
Abi ki ben Kerem Oyun TR'yi kestim lan.
Abi. Biz şimdi Kerem Oyun TR'yi mi bekliyoruz?
Hayır oğlum gel. Normal bir server'a girelim ya.
Burada böyle
O olmasa da ben onu alırım zaten.
Tamam, sen neredesin ha? Görüyorum seni.
2'ye gir. Oo harika, sarmaşıklı.
İki mi? Tamam. Oo, çok iyi.
2'ye gir. Abi Kerem Oyun TR'yi ne aldım be?
Hayatta kalmaya oynuyoruz değil mi?
Ne?
Abi hayatta kalmaya oynuyoruz değil mi?
Aynen abi Kerem, burada özellikle beni takip et.
Tamam abi.
Can yalnız Kerem Oyun TR'yi ne aldık be, değil mi?
Aynen.
Ben aldım aslında.
Ama arkadaşlar o videoda ben yokum.
Evet Can yanlışlıkla çıktı.
Aynen. Ne yazık ki.
Ama Kerem Oyun TR'yi ben çok kesmek istiyordum.
Aynen.
Ve onu kesmeyi başardım.
Sonunda hayalim gerçek oldu.
Ama kısa bir video.
Aynen.
Onu da izleyebilirsiniz.
Oyun başladı.
Oha, yerde diamond var.
O.
Abi biri yere diamond atmış.
Ya abi yok böyle bir şey. Oo! Çok iyi.
2 diamond ve 1 stick.
Ya abi ya uyuz oldum. Sen neredesin?
Diamond kılıcımı yaptım. Can arkandayım, gel gel.
Tamam.
Diamond kılıcımı yaptım.
Abi İnşallah ölmezsin.
İnşallah.
O adamı neden takip ediyorsun?
Chest var.
Ha doğru. Lan!
Adama elmas kılıçla dalıyorum.
Tamam güzel.
Gitti. Gel.
Kaçtı.
Bende taş kılıç var. Can al.
Bende de altın avuç var.
Al.
Teşekkürler.
Can, chest'e bir tane altın elma koyuyorum.
Ha.
Al.
Tamam.
Al abi, alttaki chest'e bir tane altın elma koydum.
Alıyorum.
Bende iki tane vardı.
Aldım abi. Hadi şunları alayım.
Abi çok iyi ya. Elmas kılıç. Ve ayakkabı dışında full demir set.
Aynen. Arkadaşlar çok zenginiz şu an.
Oo, full demir setim ama ayakkabıyı alamıyorum.
Oo.
Full demir setim ama ayakkabıyı alamıyorum. Neyse. Can, sen bir ayakkabıyı almayı dene.
Oo, arkadaşlar. Abi sen neredesin?
Sen orada bir chest var, ayakkabıyı almayı dene.
Ha tamam, seni görüyorum.
Burada ayakkabı yok. Can, senin stick'in var mı?
Burada ne var? Burada ne var? Ha. Tamam.
Stick'in var mı?
Bir şeyler. Hayır abi yok.
Sana demir kılıç yapabilirdim de.
Ben de böyle bir setim nasıl abi?
Abi demir ayakkabıyı alamıyorum ya, çok sinir.
Abi ben de böyle bir setim nasıl?
Ay, yanlışlıkla altın elmayı koydum. Bakayım. No. <laughs>
Ya. Abi çok komik.
Ayakkabı dışında full demir setim ya. Abi çok iyi. Oyunun başında abi ilk yerde bir tane diamond buldum.
Aynen.
Onu hemen aldım. Kim attıysa oyun başladığından beri orada.
<laughs> Adam çok ballı arkadaşlar ya.
Önceki oyunda biri atmış. Ben de onu aldım. Sonra ay pardon pardon.
Lan ne kadar vuruyorsun?
Pardon. Sonra arkadaş ben onu aldım. Çıplak elle vurdum, merak etme. Sonra bir tane stick ve diamond buldum bir yerde.
Oo güzel.
Onlarla da diamond kılıç yaptım.
Abi dur beni bekle.
Abi gel su sarmasıktan tırman, yukarıya çıkalım.
Abi sen neredesin ya?
Burada sarmasıktan çıktım.
Beni görüyor musun?
Aynen. Çok net.
Ben de çok şey olduğunda, lag olduğunda.
Görüyorum. Abi geliyorum. Ağaçlardan geliyorum hem de.
Tamam abi buraya gel. Tabii gelebilir.
O chest.
8 dakikaya ölüm maçı başlıyor arkadaşlar.
Can, altın elman var mı hala?
Var abi.
Kaç tane?
Bir tane.
Hı, tamam. En azından var.
Ama ençli değil abi.
Tamam, zaten Enchli Golden Apple sadece bir tane var oyunda. O da çok gizli bir chest'ti ama oyunda var.
O. Ben buldum.
Çok gizli bir chest yalnız. Şaka.
Abi lagdan. Ben lagdan altı yemek yapıyorum.
Abi adam var.
Adam mı var?
Aynen.
Eğiliyor musun?
Hayır.
Abi sen neredesin?
Öleceğim.
Beni görüyor musun abi? Ay yanlış aldım. Abi beni görüyor musun?
Altın elma yedim.
Beni görüyor musun abi?
Adamı kesiyorum. Aynen. Yukarıda. Asaya bak. Adamı aldım.
Tamam şimdi benim yanıma gel.
Abi en altı indim.
En alta mı?
Aynen.
Oraya ben nasıl inebilirim?
Bekle. Yanına geliyorum. Ama Can bir chest var mı? Bir chest'in yanına git de rahat geleyim. Abi adam full demir set bir adam vardı. Onu kestim.
Abi ben şuraya gittim. Taştan bir eve.
O en yukarıda.
Sarmaşıklı.
Lan!
Bu arada arkadaşlar Deathmatch 7 dakikaya başlıyor.
Can yanına gelmem zor olsa bile gelmeye çalışıyorum.
Abi ya. Abi. Lan.
Dikkat abi.
Atladım.
Gel inelim. 7 dakika kaldı zaten.
Dur abi dur.
Ya da neyse inmeyelim. Ben su chest'te envanterimi bir boşaltayım gereksizlere. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak.
Oh! Hadi be!
Kazandım.
Hadi be çok bahtsızım. Abi suya atladım sonra öldüm.
Bazen öyle lag oluyor Can. Sen orada suya atladın ya, ben o sayede kazandım.
Ya.
Tek ikimiz kalmışız.
Çok ağlam oldu. Aynen. Ben orada suya atladım arkadaşlar ama öldüm nasıl oluyorsa. Neyse arkadaşlar, isterseniz bu videoyu da burada noktalayalım.
Abi öyle bir bug var.
Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Can, ilk olarak videoyu kapatmazdan önce şunu söylemek istiyorum. Öyle bir bug var.
Ne abi?
Daha önce beta versiyonu olan her şeyde suya atlayınca canın gidiyor.
Oo. Neyse arkadaşlar bay bay. Abi video çok iyi olmadı mı?
Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.